Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomda kuzenim yok maalesef. Bugün dayımın odasını karıştırma çekeceğiz. Hadi bakalım başlayalım.
Ne diyeceksin ki?
Karıştır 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 karıştır.
Merhabalar.
Bakın. Bu anneannemin gözlüğü. <laughs>
Size ben takınca çok güzel yakışıyor bana yalnız bunlar. Göstereyim mi?
Arkadaşlar bu da dayımın.
Arkadaşlar bunu takınca ne kadar güzel gözüküyor.
Bakın arkadaşlar böyle küçük bir burun yapıyoruz biz kardeşimle.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunu takınca ne kadar güzel olduğumu görmek
İpek bak. Burnuma bak, küçücük oldum. Bakın burada ne varmış. Aa, kapıyı kapatmadık. Kapıyı kapat. Ama dayım bizi öldürecek.
Bu arada dayım.
Arkadaşlar bir önceki videoda da bunu yapmıştık. Uçurtma. Bakın arkadaşlar uçurtma ama size ters gözüküyor herhalde.
Bunu biri söktüğü için takamadım. Neyse. Size o zaman
Uçan balinamız neredeydi pek?
Ne kadar yakıştı.
Bakın.
Şu güzellik.
Dayım buraya çikolata saklamış.
Ben yiyeceğim onu, bırak.
Hayır, ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim. Bakalım burada kutusunu karıştıralım.
Görürsün. Ben yiyeceğim şimdi.
Yiyeceğim mi? Ay, böyle bir şey yok.
Ay bu bayatlamış, çok kötü kokuyor.
Hiç Zaten
Ay kırmış olabilirim. Pardon dayı, özür dileriz ama.
Dayıcım.
Arkadaşlar bu
Aa, kocaman bir kutu
bir gün dayımdan özür olarak onu karıştırdık biz. Dayımdan bir gün özür olarak Hayır, bir gün dayımdan özür Ben bunu takıp patlatacağım bir dakika.
Kışkırtma çekeceğiz. Arkadaşlar dayımın gözlüğü. Takmayacağım.
Bir dakika, burada bir not var.
Dayımın gözlüğünü taktım.
Bir dakika. Seni çok seviyorum sevgilim. Bu Revşen yengem yollamış.
Bakın. Ya bu bebek dayı.
Onu bana ver. Onu bana ver.
Bu ne ya?
Bakalım ne varmış şimdi. Bir şey.
Arkadaşlar pil aleti. Ama dönüyor.
Hayır öyle değil o.
Arkadaşlar. Ay bakın arkadaşlar, bakın burada ne var? Dayım bizi öldürecek herhalde.
Arkadaşlar ben çok güzel.
Arkadaşlar içinden oyuncak çıktı. Bakın dayım oyuncak. Çi. Kapatalım kapatalım, daha çok karıştırmayalım. Ben onu takmıştım.
Öğretmen gibiyim şimdi de. Bir şey diyeceğim ben Hayır.
Çıkar çıkar. Kızacaklar ya İpek.
Ya dur, bir şey yapmazlar. Bir şey diyeceğim. Ben şöyle takıp böyle taktım da öğretmenim.
Ben kutu.
Merhaba ben öğretmen.
Baba ben kutu.
Ben su içip geliyorum.
Ne ya?
Oha, dayım kredi kartı var.
Galatasaray.
Galatasaraylı kredi kartı bulduk. Görüşürüz, ben alışverişe gidiyorum.
Ya bak ya. Ya dayım video ben. Ya lan lan.
Bay bay.
Bak ya. Keşke kuzenimle çekmeseydim. Ya kredi kartımı kaçırdı dayım ben.
Nakit var mı içinde?
Ya İpek koy şunu içine.
Dur nakitine bakacağım. Nakit kartı nerede? Ha, yukarıda galiba.
Ya İpek şunu karıştırma.
Ya bir dur, nakitine bakacağım. Alışverişe gideceğim.
Dayımın mendili.
500 bin nakit var içinde. Bunu ben alışverişe giderim de. Neyse atayım, dayımınmış. Ben su içmeye gidiyorum.
Şöyle arkadaşlar kapatalım ve yerine koyalım. Arkadaşlar dayımın odasını karıştırıyoruz. Kusura bakma dayı. Bu arada anneannemin gözünü taktık. Bundan da. Arkadaşlar bu küçücük ya. Küçücük ya bakın. Kafayı taktım. Açacak bulacağım bunu. Devam edelim. Dolabı karıştıralım arkadaşlar. Bakın dolabı. Burada da böyle şeyler varmış. Bir kez böyle bir şey yapıyorum. Ama çok özür borcum var dayıma.
Merhabalar.
Arkadaşlar inşallah dayım bu videoyu izlemez. <laughs> İzlerse bizi öldürebilir.
Gerçekten bu arada dayım izle bana göster.
Böyle pis bir yatağı var. Arkadaşlar pis diyorum ama gerçekten pis. Baksanıza yatağın üstüne yok.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Dayımın odasında biz mahvettik. Yere hep kolonya döktük. Yatağında da kolonya döktük. Haberiniz olsun.
Evet. Hadi devam.
Bence çok iyi yaptık. Çok güzel kokuyor. Şaka yaptım. Bırtı kokuyor. <laughs>
Ya. İpek. Çok ayıp bir kelime.
Bir şey diyeceğim. Şu papatyayı soksana.
Papatya, papatya.
<laughs>
<laughs> Papatya. Bakın arkadaşlar şunlar papatya. Çıkartmaya çalıştım ama gerçekten, uy, gerçekten çıktı. Arkadaşlar gerçekten çıktı. <laughs>
Anneanne.
<laughs> Dayım bizi öldürecek arkadaşlar. Gerçekten öldürebilir. Bu da Filizi var. Filizini eve kaçıracağım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bu benim artık oğlum. Görüşürüz. Merhaba.
Oo. Ay sıçmak geldi.
Özür dilerim arkadaşlar.
Hangi rengi istiyorsun? Hangi rengi istiyorsun? Ona göre seçeceğim. Mor bize
Mor olsun. Arkadaşlar dayım bizi öldürebilir. <laughs> Videoyu bitirebiliriz çünkü orası bu kadar. Arkadaşlar biz masanın altına ne sakladık biliyor musunuz? Şeker.
Ayıp ayıp.
Şeker sakladık arkadaşlar. Bu videoyu izlerse anneannem de bizi öldürebilir arkadaşlar.
Bana baksana.
Çünkü anneannemden şekerleri kaçırdık.
Bize de bu videoya 100.000 like gelsin.
Arkadaşlar bu videoya 10.000 like
100.000. 100.000.
Tamam, 100.000 like gelirse ya İpek seç şunun rengini ya.
Hangisini?
Şu renkleri soruyor.
Bakayım. Hayır.
Bu videoya 10.000 like gelirse Emir abime kışkırtma geliyor. Bu arada filizimi de aldım.
Ama altınları
Aa, bu saat şeymiş ya. Ben saati ne yapacağım arkadaşlar? Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Nurhan sen de bay bay diyecek misin?
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Bir bakın. Görüşürüz.